İlk karşılaşmada kadınlar erkekte gerçekte neye bakıyor? Hangileri ilgiyi hemen yükseltiyor? Hazırsanız net on iki başlığa giriyoruz. Temiz cilt ve küçük doğal gülümseme, ilk saniyede sıcak, yaklaşılabilir, özenli bir profil ve davetkar bir tonlar. iki üç saniyelik sıcak göz teması kur, kısa bir ara bırak, ilgini ve varlığını netçe göster, sohbeti rahatça aç. Stil şart değil, temiz, yüzünü tamamlayan kesim ve düzenli bakım, görüntünün genel dengesini hızla toplar ve sade tutar. Yanak ve boyun çizgini belirgin tut, bıyık kenarını temizle, yüz ifaden daha açık, berrak ve güven verici görünür. Duş ve deodorant temeline bilek ile enseye iki fıs ekle, hafif, temiz iz kalıcı olur ve yakın mesafede hoştur. Marka değil, doğru beden, temiz yakalar ve ütülü parçalar yeterlilik ve özen algısını ilk bakışta belirgin biçimde güçlendirir. Temiz taban, düzgün bağcık ve bakımlı yüzey, küçük detayları takip ettiğini ilk anda görünür kılar ve güven kazandırır. Omuzlar geride, kollar açık, mikro gülümseme, nefesini dengele, sakin ve güvenli bir enerji ver, gerginliği düşür. Soru sor, cevabı yansıt, kısa yanıt ver, nazik, net üslup karşıdakine değer gördüğünü hissettirir ve bağı güçlendirir. Cümle sonunu yükseltme, biraz daha düşük, net ve yavaş ton, kararlı ve rahat bir etki sağlar, mesajı berrak taşır. Tırnaklar kısa ve temiz, avuç içi kuru değil, küçük bir krem, temas anında olumlu bir iz bırakır ve güven verir. Giriş, banyo, masa ve araç konsolu düzenli kalsın, istikrar ve öz saygı buradan anında okunur, ortam huzurlu hissedilir. İlk karşılaşmada kadınlar erkekte neye bakıyor, hangileri ilgiyi yükseltiyor? İki başlık seç, uygula, etkisini yorumlarda paylaş.
Çapkın Damat, Aşk ve Aldatmanın kitabını bilimsel verilerle yeniden yazıyoruz. Hemen şimdi abone ol, biz buradayız.
Her yorum bizim için değerli. Sesinizi yorumlarda duyurun, beğeniyle desteğinizi gösterin ve bu yolculuğa siz de katılın. Gerçekleri konuşmak cesaret ister. Biz konuşuyoruz. Aşk oyunları, baştan çıkarma ve gizli gerçekler. Hepsini açığa çıkarıyoruz.